Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler efendim Ocak iki bin yirmi bir yükselen akrep yorumlarına hoş geldiniz. Niye yükselen akrep dedim? Çünkü biliyorsunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet sevgili yükselen akrepler, hadi gelin şimdi yılın bu ilk ayını sizlerle bir masaya yatıralım. Şöyle detaylıca konuşalım. Aya bir yengeç dolunayıyla başlıyoruz biliyorsunuz. otuz Aralık'ta tam böyle iki bin yirmiyi kapatırken bir yengeç dolunayı gerçekleşti. sekiz derece yengeç burcunda, sizlerin doğum haritasında dokuzuncu evinizde gerçekleşti bu dolunay ve tabii ki özellikle ayın ilk haftasına etkisi güçlü bir şekilde sirayet edecektir. Şimdi dokuzuncu evin konuları geniş. Birçok konuyu barındırır içinde. O yüzden örneklerle gideceğim ki hepinizi bir yerden yakalayabileyim sevgili yükselen akrepler. Bir kere dokuzuncu ev demek yurt dışı bağlantılı konular, uzak çevrelerle olan bağlantılar. Yani bunları anlatıyor. Demek ki birçoğunuzun hayatında bu dolunayla beraber böyle yurt dışı bağlantılı bir gündem devreye girebilir. Ne bileyim oralarda belki tanıdıklarınız var. Onlarla ortak bir gündeminiz olabilir. Ya da işinize bir yurt dışı bağlantısı eklemeye çalışıyor olabilirsiniz. Hani bunlar açıkçası ön plana çıkıyor olabilir. Evet, ticari faaliyetleriniz varsa özellikle hareketlenecektir. Yeni iş bağlantıları anlamında gayet güzel olabilir. Tabii ki eğitimdir dokuzuncu ev. Acaba bazılarınızın böyle akademik süreçleri, sınavı ya da belki bu konularda bir şeyler netleşebilir mi? Ya da belki de bir eğitim almak istiyorsunuz. Eğitimle ilgili bir gündeminiz var. Hani kişisel gelişiminiz için de olabilir açıkçası. Mahkemelerdir dokuzuncu ev. Hani davalık bir gündeminiz varsa şayet bununla ilgili bir netleşme olabilir efendim. Yani onun dışında tabii ki dokuzuncu ev eşimizin akrabalarını, yani kontratlı akrabalıkları anlatır, torunları anlatır. E yine uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızı anlatır. Onların bir gündemi olabilir, o gündeme müdahil olabilirsiniz vesaire. Yani bunlar ön plana çıkacakmış gibi duruyor bu dolunayla beraber. Şimdi yirmi Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda. Sizin doğum haritanızda üçüncü evinizde olacak. Merkür ve Venüs de ona eşlik ediyor olacak. on dört Ocak civarı Güneş Plüto kavuşumu var. yirmi sekiz Ocak civarı da Venüs Plüto kavuşumu var. Oğlak'ta üçüncü evinizde. Şimdi Ayın yirmisine kadar odağınız üçüncü ev konularında, yine geniştir konuları. Örneklerle gidiyorum ama her şeyden önce üçüncü ev zihnimizi anlatıyor. E Güneş orada, Venüs orada, Merkür orada. Çok planlar yapıyorsunuz sevgili yükselen akrepler. Sürekli bir kararlar almaya çalışıyorsunuz. Planlarınız var. Yani zihniniz acayip faal. Bu son derece dikkat çekiyor. Böyle sanki birilerine bir şeyler danışıyorsunuz. Bu kararlarınıza birilerine ortak etmeye, görüşler almaya çalışıyorsunuz. Özellikle bu böyle kardeşler, yakın akrabalar falan olabilir. Yakın arkadaşlar olabilir. Belki onlara danışıyorsunuz bir şeyleri. Ayrıca belki de kardeşlerinizin, yakın akrabalarınızın, sıkı arkadaşlarınızın hayatında bir sürü gündemler var. Bunlara da müdahil oluyor olabilirsiniz. Onlarla bir gündeminiz olabilir ya da bu şekilde de çalışabilir. Evet, eğitimlerdir üçüncü ev yine. Eğitimle alakalı bir takım gündemler, sözleşmeleri anlatır. Bakın hazır orada Merkür de var. Bir sözleşme, bir imza, bir teklif. Hani bunlarla ilgili bazı gündemler olabilir. Yayıncılıkla uğraşıyorsanız yayıncılıkla ilgili planlarınız olabilir açıkçası. Tabii ki kısa seyahatleri de anlatıyor üçüncü ev ama bu pandemide ne kadar mümkün orası tartışılır. E, aracınızla ilgili bir gündem olabilir. Yani aracınızla ilgilenmeniz gereken bir gündeminiz olabilir. Şimdi on dört Ocak civarı Güneş-Plüto kavuşumu var. Özellikle ticari faaliyetleriniz varsa bu on dört Ocak civarı Güneş-Plüto kavuşumu ticari faaliyetlerinizde önemli dönüşümler olabileceğini anlatıyor. Onun dışında on dört Ocak civarı sözleşmeler, imzalar gelebilir. Ya da böyle uzun zamandır akrabalarınızla, kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla böyle bir takım gündemleriniz varsa onlarda bir dönüşüm, belki bir netleşme, hani bunlar ön plana çıkacakmış gibi duruyor açıkçası. Şimdi Ee, tabii ki üçüncü ev böyle acaba ailedeki böyle yaşlıları da anlatabilir mi? Hani onların biraz sağlığına bu ay dikkat etmekte fayda var sevgili yükselen akrepler. yirmi sekiz Ocak civarı Venüs-Plüto kavuşumu var. Şimdi Venüs-Plüto kavuşumu yine aynı noktaları tabii vurguluyor. Ticari sözleşmeler, anlaşmalar, e, para akışınızla ilgili önemli dönüşümler olabilir açıkçası. Yine yakın çevre, akrabalık, arkadaşlık ilişkilerinde önemli dönüşümler olabilir. Böyle acaba bir maddi konu mu var akrabalarınızda filan mesela? Hani belki bunlarla ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Yine tabii ki tek başına her şeyden bağımsız Venüs-Plüto kavuşumları aşkla ilgili güçlü çalışır. Bu dönemlerde böyle yirmi sekiz Ocak civarı aşk hayatınızda da önemli bir dönüşüm olabilir sevgili yükselen akrepler. Evet, yirmi Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna girecek. Yani dördüncü evinize girecek. E orada Güneş Satürn'e kavuşacak, Jüpiter'le kavuşacak. Zaten Merkür de eşlik ediyor olacak. Demek ki bir stelyum var. Yani gezegensel yığılım var ayın yirmisinden sonra o dördüncü evinizde. Şimdi Güneş'in yirmisi itibariyle Dördüncü evinize geçişiyle beraber tamamen odağınız artık evinizde, yuvanızda, işte gayrimenkulünüzde, yaşam alanınızda ve tabii ki ailevi ilişkilerde, ailevi gündemlerde, ebeveynler, işte eşiniz, çocuklarınız, hani onlarla ilgili ortak gündemler. Evet, ailevi gündemler dikkat çekiyor. Belki bazılarınızın böyle aile içinde bir söz, nişan vesaire gibi bir takım gündemleri olabilir. Hani bu şekilde de çalışıyor olabilir. Tabii ki gayrimenkul konuları, ev alma, ev satma, taşınma, evde bir tadilat, eve bir eşya alma vesaire, bununla da ilgili açıkçası çalışıyor olabilir. Şimdi Güneş, Satürn ve Jüpiter'le kavuşacak dedim o e, Kova'da dördüncü evinizde. Yani mesela ailevi ilişkilerinizdeki bazı sıkıntıların masaya yatırıldığı ve çözümler arandığı bir dönem olabilir mesela. Öyle bir yorum yapayım. Ya da bir mülk taşınma konuları ile ilgili bir şeyler netleşiyor olabilir. Tabii ki kariyerle ilgili de bir vurgu var. Zaten dört on aksı var işin içinde. Sanki kariyerinizle ilgili bir çıkış arıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz. Bunlar da son derece dikkat çekiyor sevgili yükselen akrepler. Şimdi yirmi sekiz Ocak'ta da zaten bir aslan dolunayı var değil mi efendim? dokuz derece Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Aslan Burcu sizlerin doğum haritasında en tepe eviniz, yani kariyerinizi ve toplumsal statünüzü anlatan bir evde bir dolunay gerçekleşeceğine göre yaşamınız için, toplumsal statünüz için, belki de kariyeriniz için aldığınız kararlar, bu konularda netleşen gündemler, bunlar son derece dikkat çekiyor. Evet, bence kariyerinizle ilgili birçoğunuz bazı konularda bu aslan dolunayıyla beraber netleşiyor olacak. Kariyerle ilgili bir haber, bir netleşme dikkat çekiyor. Toplumsal statünüzü değiştirecek bir gündem olabilir. İşte hadi çocuk yapıyoruz, işte hadi evleniyoruz. Yok ya bu evlilik gitmiyor, ben acaba... Hani orada kafanız karışabilir. Belki orada ilişkinizde, evliliğinizde olumsuz bazı konuları da çok net görüyor olabilirsiniz tabii ki. Ve tabii ki yani taşınma, ev alma, ev satma, yani işin içinde hep dört on aksı var. Bence yaşamınızda köklü değişimler için mücadele ettiğiniz ve bazı kararlar alabilecek ihtiyaç duyduğunuz verilere sahip olduğunuz bir ay olarak yorumluyorum sevgili yükselen akrepler. Demek ki hayata dair özel haberler, gelişmeler dikkat çekecek. Gelelim Mars'a, yönetici gezegeninize. Bütün sonbahar Mars altıncı evinizde Koç burcundaydı. Artık yedi Ocak itibariyle Mars Boğa burcuna, yedinci evinize giriş yapıyor ve ay boyu da Uranüs'le bir flört halinde olacak. Çok tabii tatminkar bir flört değil. O ikisi bir araya geldiğinde çok güdüsel çalışırlar, onu söyleyeyim. Hadi bir adım adım gidelim. Şimdi Mars yedinci evinize girdiğine göre demek ki ayın tamamında aslında odağınız ikili ilişkilerinizde.
İşte evliyseniz evliliğinizde, aşk hayatınız varsa aşk hayatınızda, her türlü ikili ilişkide, yani ikili ilişkiler çok ön plana çıkıyor açıkçası. Ticari ilişkilerinize kadar. Ha orası davalı konuları anlatabilir, davalarla ilgili de bir gündeminiz olabilir. Ama tabii Mars karşıda ya, böyle yedinci evinizde Boğa'da. Hadi bakalım herkes bir üstünüze geliyormuş gibi zaman zaman hissedebilirsiniz. E bir de Uranüs'le kavuşuyor dedik. Özellikle de on dokuz Ocak civarı keskin artık tam kavuşum var. Bence böyle Mars-Uranüs kavuşumları biraz fevrilikleri, ani çıkışları anlatır. Kazaları ve sakarlıkları da anlatır. Dikkat edin. Bir de yedinci evinizde acaba ikili ilişkilerde ani gerilimler, böyle bir alevlerin yükselmesi, bir kopuşlar falan olabilir mi? Olabilir. Tabii ki bunun müsebbibi karşı taraf da olabilir. Siz bence sakin olun. Hani siz yükselen akreplerin bazen çok kontrolcü bir tarafı vardır. Böyle o poker face dediğimiz, o böyle suratınızı takınırsınız. Çok bir şeyi dışarıya belli etmezsiniz ve daha kontrollü gitmeye çalışırsınız. Bu konuda size güveniyorum. Aman şu Mars-Uranüs'ün güdüselliğine kendinizi kaptırmayın. Evet efendim. Şimdi Jüpiter ve Satürn artık Kova burcuna giriş yaptı dördüncü evinize. Satürn iki bin yirmi üçe kadar dördüncü evinizde. Jüpiter bu yıl dördüncü evinizde. Demek ki dördüncü ev konuları ile ilgili sınav döngüsü başladı. E, Jüpiter de bu sınava sürprizlerle destek vermeye çalışıyor. Yani Satürn'le bir araya geldiler. İkisi aslında bir arada hoştur. Bir denge kurarlar, onu söyleyebilirim. Demek ki bundan sonra aile yaşantınız, evliliğiniz, ailevi ilişkiler, ailevi sağlık konuları ve gayrimenkulünüzü, yaşam alanınızı, evinizi ilgilendiren konular çok ön plana çıkmaya başlıyor. Bununla ilgili benim üç tane yayın var size tavsiye edebileceğim. bir. Jüpiter Kova, iki. Satürn Kova ve tabii ki iki bin yirmi bir yükselen akrep yorumları. Bunlara bir göz atın derim efendim. Bununla ilgili yayınları da bu yayının sonuna ekleyeceğim. Bence bir göz atın. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.